Merhaba sevgili öğrencilerim. 7. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca beni ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir metnimiz var. Bu metne göre 4 tane soruyu yanıtlamamızı istiyor. 5'er puan değerinde. Hemen metnimizi güzel bir şekilde okuyalım. 1973 yılında ilk cep telefonunun mucidi olan Martin Cooper bugün 74 yaşında. Motorola'da mühendis olarak çalışırken ürettiği cep telefonunun son yıllarda hızla yayılmasını ve 850 gram ağırlığındaki bir tuğla görünümünden 80-90 gram ağırlığındaki teknoloji harikası ürünlere dönüşmesini ilgiyle izliyor. Ancak Cooper'a göre bu teknolojiler daha başlangıç. Cooper'ın hayalinde kulağın arkasına sığabilecek kadar küçük sesli emirle ya da kullanıcısının düşüncesiyle arama yapabilecek bir cep telefonu üretilmesi yatıyor. Bugün birçoğumuz artık saat kullanma ihtiyacı duymuyoruz. Cep telefonu, yeri geliyor hesap makinesi, el feneri, radyo, not defteri, sıkıldığımızda oyunlar oynayacağımız oyuncak olarak kullanmıyor muyuz? Bir yıl önce alınan bir yıl sonra antik olacak kadar hızla değişiyor. Gelişiyor cep telefonu. Hayatımızı kolaylaştırdığı gibi zararları olacağı da kesin. Ve bu metne göre ilk sorumuz, dikkat edin 3 tane soru işareti var. Üçünü de cevaplamak zorundasın. Cep telefonunun mucidi kimdir? Mesleği nedir? Nerede çalışmaktadır diyor. Her cevabı sıralı cümle şeklinde de yapabilirsin. Cep telefonunun mucidi Martin Cooper, mühendistir ve Motorola'da çalışmaktadır. Yine bu metne göre ikinci sorumuz Cooper'ın gelecekteki hayali nedir diyor bize. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, Cooper'ın hayalinde kulağının arkasına sığabilecek kadar küçük sesli emirle ya da kullanıcısının düşüncesiyle arama yapabilecek bir cep telefonu üretmek yatıyor. Güzel bir cevap cümlesi yazalım. Kulağın arkasına sığabilecek kadar küçük sesli emirle ya da kullanıcısının düşüncesiyle arama yapabilecek bir cep telefonu üretilmesini hayal etmektedir. Bu şekilde yazarsan ya da bu doğrultuda yazarsan 5 puan hesaplama yapabilirsin. Bu metne göre üçüncü sorumuz metne uygun bir başlık belirleyiniz diyor. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Bu işlem hafta sonu oluyor sevgili öğrenciler. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Şimdi çocuklar konuyla ilgili bir başlık seçmemiz gerekiyor. Burada cep telefonu yazabilirsin. Ne bileyim Martin Cooper'ın hayali yazabilirsin. Dünden yarına telefon yolculuğu, telefonun Yolculuğu, değişimi bunlardan birini kullanabilirsin. Ama basit olsun diyorsan cep telefonunda yazabilirsin. Bu metne göre 4 numaralı sorumuz. Metne göre bugün cep telefonu hangi amaçlar için kullanılmaktadır diyor bize. Son paragrafa bakacak olursak sevgili öğrenciler. Bugün birçoğumuz artık saat kullanma ihtiyacı duymuyoruz. Cep telefonu yeri geliyor hesap makinesi, el feneri, radyo, not defteri, sıkıldığımızda oyunlar oynayacağımız oyuncak olarak kullanmıyoruz. Yani burada saat olarak, hesap makinesi olarak, el feneri, radyo, not defteri, oyuncak olarak kullanıyoruz. Bunu bir cevap cümlesine çevirelim. Cep telefonları arama yapmanın yanında saat, hesap makinesi, el feneri, radyo, not defteri, sıkıldığımızda oyunlar oynayacağımız oyuncaklar olarak kullanılmaktadır. Bu şekilde bu doğrultuda yazarsan 5 puan daha hesaplama yapabilirsin. Metin sorularını bitirdik. Bir diğer sorumuz 5 numara. Aşağıdaki cümleleri yanda verilen anlam özelliklerinden uygun olanlarıyla eşleştirelim diyor bize. Baktığım zaman amaç sonuç, öznel yargılar, nesnel yargılar, karşılaştırma ve koşul sonuç cümleleri. Hemen başlayalım sevgili öğrenciler. 1 numaraya baktığım zaman Türkçe dersini sevmeyen yoktur. Kendi düşüncesini, kendi yorumunu, kendi beğenisini vermiş burada bize. Çocuklar bu bir öznel yargıdır. Hemen buraya öznel yargın olduğu yere 1 yazmam gerekiyor. 2 numaradayım. Okulumuz 2 katlıdır diyor bize. Bu da herkes tarafından kabul edilebilen bir yargıdır. Dolayısıyla nesnel bir ifadedir. Nesnel bir yargıdır. 2 numarayı da buraya getirdim. 3 numaradayım. Televizyon izleyebilirsin ama kısık sesle. Sevgili öğrenciler, burada televizyon izleyebilmesinin bir şartı var. Bir koşulu var, kısık sesli olması. Dolayısıyla bu koşul sonuç cümlesidir. Bunu da E'yi 3 ile eşleştirdim. 4 numaraya bakıyorum. Kardeşim bisiklet almak için para biriktiriyor. Sevgili öğrenciler, dikkat edelim, bunu neden sonuçla karıştırmayalım. Oradaki için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirebiliyor muyum acaba? Kardeşim bisiklet almak amacıyla para biriktiriyor. Dolayısıyla bu bir amaç cümlesidir. Amaç sonuç cümlesidir. Hemen 4 numarayı da buraya yazdım. Şehir içi ulaşımda dolmuş daha çok tercih edilirdi. Sevgili öğrenciler, şehir içi ulaşımdaki dolmuşu diğer ulaşım türlerine göre tercih edilip edilmemesi yönünden karşılaştırıyor, kıyaslıyor. Dolayısıyla bir karşılaştırma cümlesidir. Buraya da 5 numarayı yazdım. Yazılımızın 6. sorusu 10 puan değerinde, metinde geçen zarfları bularak aşağıdaki kutucuklara yazınız diyor bize. Hemen bakalım. Nasıl geçti sınavın? Soruları doğru cevapladın umarım. Sanki biraz zorlanmışsın. Yorulduysan az sonra aşağı inip dinlenebilirsin. Zarflar bir diğer adı belirteçler.
Neyi belirtecekler? Eylemi belirtecekler sevgili öğrenciler. Eylemi burada zaman yönünden belirtecekler, durum yönünden, miktar yönünden, soru yönünden vesaire vesaire. Bunları bulmaya çalışalım. Nasıl geçti? Unutma. Sorularını burada yükleme sorman, yani fiile sorman gerekiyor. Nasıl geçti? Bak burada nasılı nereye soruyorsun? Fiile soruyorsun. Dolayısıyla nasıl kelimesi burada soru zarfıdır. Buraya hemen nasılı yazmak istiyorum. İkinci cümleye baktığım zaman soruları doğru cevapladın umarım diyor bize. Cevapladın peki. Hemen soralım. Nasıl cevapladın? Doğru cevapladın. Bak buradaki nasıl kelimesi soru zarfıdır. Bunu unutmayalım. Sen eğer fiile, cevaplamak fiili var burada. Cevaplamak fiiline nasıl sorusunu sorduğunda aldığın cevap zarf verir. O zarfın da çeşidi durum zarfıdır. O zaman buradaki doğru kelimesi durum zarfıdır. Onu da yazdım. Bir diğerine bakıyorum hemen. Sanki biraz zorlanmışsın. Hemen burada zorlanmak fiilimiz var. Ne kadar zorlanmışsın? Biraz zorlanmışsın. Miktar zarfıdır sevgili öğrenciler. Miktarın olduğu yere de biraz kelimesini getirmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Yorulduysan az sonra aşağı inip dinlenebilirsin. Dinlenmek fiilimiz var burada. Ne zaman dinlenebilirsin? Az sonra dinlenebilirsin. Sevgili öğrenciler, fiillere sorduğum ne zaman sorusuyla bana zaman zarfını verir. Hemen zamanın olduğu yere de buraya az sonra demem gerekiyor. Bir diğeri, nereye inip dinlenebilirsin? Aşağı inip dinlenebilirsin. Aşağı kelimesi de burada nereye sorusuna verilen cevapta yer yön zarfını buluyorsun. Buraya da benim aşağı kelimesini getirmem gerekiyor. 7 numaralı sorumuz, aşağıdaki dizelerdeki söz sanatlarını yazınız diyor bize. Yazmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Usulca yaklaştı yanıma sevda. Burada size tavsiyem devrik olan cümleleri kurallı yaparak soruyu daha iyi anlayabilirsiniz. Hiçbir derdim yokken dünyada. Dünyada hiçbir derdim yokken sevda yanıma usulca yaklaştı. Sevda yanıma yaklaşıyor sevgili öğrenciler. Sevda burada yaklaşma, usulca yaklaşma insana ait bir özellik değil mi? Ama bunu sevda yapıyormuş. Yani insan olmayan bir varlık, bir nesne, bir şey yaklaşıyor. Dolayısıyla burada insana ait olan bir özellik insan dışındaki başka bir varlık yerine kullanılmış kişileştirme var. Hemen yazalım. Kişileştirme. Peki bir diğeri, kurnaz bir tilki almak için peyniri artık dostuz biliyorsun dedi. Bak tilki burada bir şey konuşuyor. Artık dostuz ha diyor, biliyorsun bunu değil mi diyor. Burada tilkiyi konuşturuyor. Konuşturma sanatı var tabii ki. Hemen onu da yazalım. Konuşturma dersen 5 puan hesaplama yapabilirsin.
Bir diğer sorumuz 8 numara. Aşağıdaki fiilleri yapısına göre inceleyiniz. 10 puan değerinde. Sevgili öğrenciler, fiiller yapısına göre 3'e ayrılır. Basit, türemiş, birleşik. Herhangi bir türemiş yapım eki almıyorsa basittir. Yapım eki alıyorsa türemiştir. İki tane kelimeden oluşuyorsa en az birleşik kelimedir diyebilirim. Baktığım zaman hissetmişti. Burada ilk kelimemiz ne? İki tane kelime var. His ve etmek. Ortada da S ünsüzünün türediğini görüyorum. İki tane kelime varsa hiç düşünmeden burada birleşik yapılıdır diyebilirsin. Bir diğeri boyanmıştı. Kelime kökünü bileceksin tabii ki sevgili öğrencim. Kelimenin kökü burada boyadır. Boya ayrı, boyan ayrıdır sevgili öğrencim. İkisinin anlamı farklı. N harfi orada fiilden fiil türeten yapım ekidir. Dolayısıyla yapım eki aldığından dolayı ben buna türemiştir demem gerekiyor. Almalıyız'a baktığım zaman sevgili öğrenciler, kelimenin kökü burada al kelimesi. Al, malı, malı, meli. Bu nedir? Gereklilik kipidir. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim sana. Fiilin kökü burada. Devamında ne geliyor? ÇE, yani çekim eki, değil mi? Zaten çekim ekinden sonra yapım eki gelemez. Bu bir kuraldır. O zaman burada yapım eki yoksa biz buna direkt basit yapılıdır diyebilmeliyiz. Almalı, Y harfi burada kaynaştırmadır. Iz da burada şahıs ekidir. Fiillere gelen şahıs ekidir. Biz almalıyız. Hemen bir diğerine baktım. Okuyamam sevgili öğrenciler. Basit gibi duruyor. Çok yanıldığınız bir soru. Dikkat etmemiz gerekiyor. Okuyamam kelimesini burada olumsuz bir fiildir değil mi? Bunu hemen olumlu yapar mısın? Okuyamam, okuyabilirim. Bunu ben olumlu yaptığım zaman okuyabilirim. Bak ne oldu? İki tane kelime çıktı. Okumak ve bilmek. Dolayısıyla birleşik yapılıdır dememiz gerekiyor. Yazdırdı kelimesine bakıyorum. Kelimemizin kökü yazmak, yazmaktan yazdırmak, dır, dir burada bir yapım ekidir. Dolayısıyla yapım eki geldiğinden sonra bir tane yapım eki gelse bile biz buna türemiş yapılıdır dememiz gerekiyor. Bu şekilde yaptıysan 10 puan da hesaplama yapabilirsin. 9 numaralı sorumuz, aşağıdaki yazım yanlışlıklarını bularak alttaki kutucuğa doğrusunu yazınız diyor. Bize 5 puan değerinde yaptığın her doğru için 1 puan hesaplama yapabilirsin. Sınav 29 Mart'ta yapılacak diyor. Sevgili öğrenciler, belirli bir sayıyla verilen tarihler buradaki ay isminin büyük harfle başlaması gerekiyor. 29 Mart'ın M harfinin büyükle başlaması lazım. Hemen doğrusunu buraya yazalım. 29 Mart şeklinde yazılması gerekiyor. Bir diğeri, her şey gönlünce olsun. Unutma bunu. Şey kelimesi daima kendinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Sen bunu doğru yazmak istiyorsan her yazarsın. Şeyi de burada ayırman gerekiyor. Bir diğeri, size bu konuda bir şey sorabilir miyim? Soru soruyorsun. Peki soru anlamını neyle sağlıyorum? Soru edatıyla. Mi soru edatı. Burada mi'nin ayrılması gerekiyor. Yani sorabilirim Yazdıktan sonra mi'yi ayırıyorsun. Mi'den sonra gelen ekleri mi ile bitişik yazman gerekiyor. Bu şekilde yazarsan olur. 4 numaradayım sevgili öğrencim. Akpazar Ortaokulu'nu seviyorum. Bir kurum ismidir. Dolayısıyla dikkat et. O harfinin büyükle başlaması gerekiyor. Artı ortaokulu, ilkokulu, bunu artık birleşik bir kelime olarak düşüneceksin ve ayrı değil bitişik yazman gerekiyor. Ortaokulun derken O harfi büyük olacak ve ortaokulunu bu şekilde bitişik yazman gerekiyor. Bize bir sürprizi olacakmış. Sürpriz sevgili öğrencim. Hayır tabii ki. Sürpriz yazılması gerekiyor orada. Hemen sürpriz bu şekilde yazarsan 5 puan daha hesaplama yapabilirsin. Bir diğer sorumuz test sorusu 5 puan değerinde. Halk ozanı Neşet Ertaş ki çok severim kendisini. Son şiiri Veda şiirinden alınan dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor bize. Hemen bakalım. Tükendi ömrümün çoğu geçiyor. Cahil ömrüm geldi geçti yel gibi. Sevdiğim uzaktan seyir ediyor. Beni görüp bakınıyor el gibi. Acaba hangisi yoktur diyor bize. Bakalım. Dize sonlarında ses benzerlikleri. Yel gibi, el gibi, geçiyor, ediyor ki biz bunlara uyak diyoruz. A seçeneği kesinlikle vardır. Seste sözcükler. El diyorsun sevgili öğrencim, el. El alem anlamında kullanılmış. Bir de dokunma duyu organımız, ellerimiz vardır değil mi? Burada demek ki seste sözcüklerle kullanılmış. Yine dikkat et. İkinci satıra dikkat et. Cahil ömrüm geldi geçti yel gibi. Yel burada rüzgardır sevgili öğrencim. Cahil ömrünün gelip geçmesini yele yani rüzgara benzetiyor. Bir benzetme sanatı da var. D seçeneğini eledim. Ama burada zıt anlamlı sözcüklerle ilgili bir şey göremedim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz 11 numara. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcükler gerçek anlamının dışında kullanılmıştır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Para söz konusu olunca babasını bile tanımaz. Kimi tanımazsın? Yabancı birini, daha önceden görmediğin birini tanımazsın. Babanı tanımamak olur mu? Ne demek istiyor burada? Para söz konusu olunca hiç kimseyi görmez, hiç kimseyi umursamaz demek istiyor burada. Başka bir anlama geliyorsa o zaman orada gerçek anlamın dışında kullanıldığını, yani mecazi bir anlatım vardır diyebilirim. Seçeneklerde lütfen 1 olsun. Bu B ve C'nin gittiği anlamına geliyor. Bahçedeki çiçekler biz tatildeyken solmuş. Çiçekler solar, ağaç solar, bitki solar. Burada da o anlamda kullanılmış. Gerçek anlamdadır. Yazarın duru anlatımı herkesi sıktı. Nedir yani bu duru anlatım? Şimdi su duru olur, berrak anlamındadır. O olur, o gerçek anlamdadır. Ama yazarın duru anlatımı yani hiç süsten uzak, püsten uzak demek istiyor burada. Sade bir anlatımdan bahsediyor. Başka bir anlama geldiği için sevgili öğrencim yine mecazi bir anlatım. Yani gerçek anlamın dışında kullanılmıştır diyebilirim.
Sıcacık ekmek kokusu. Sıcak ekmek de burada yine gerçek anlamda kullanılmış. Cevabım 1 ve 3 ile D seçeneği olması gerekiyor. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki paragrafta hangi anlatım biçimi kullanılmıştır diyor bize. İyimserlik her zaman başarıyı ve mutluluğu kazandırır. Kötümserlik ise kötü düşünen ve olaylara olumsuz yaklaşan insanlara zarardan başka bir şey sağlamaz. Kendimizi ve çevremizi üzmeden etrafımıza enerji saçarak başarıyı elde etmek istiyorsak iyimser olmayı başarmalıyız. Sizce de öyle değil mi? Bir yargıyı, bir düşünceyi, bir öneri çürütmeye, değiştirme amacıyla yazılan yazıların anlatım biçimine tartışmacı anlatım denir. Yazı ve yazınsal yaratılarda yer alan önemli anlatım biçimidir. Bu anlatım biçiminde üzerinde durulan düşünce, yargı ya da öneri ortaya konulur. Sizce de öyle değil mi derken orada soru sormuş ya, bol bol soru işareti varsa bak güzel bir ipucudur aslında. Burada bir tartışmacı anlatım diyebilirim. Açıklayıcı anlatım olmaz. Burada bana herhangi bir bilgi vermiyor. Öyküleyici anlatımda sonunda bir öykü havasında olduğunu anlarsın. Betimlemede de hani nasıl ressamlar resim çiziyorsa betimlemede de gördüğün resmi, manzarayı, neyse artık o varlığı gördüklerini kalemle kağıda dökeceksin. İşte güneşin sarılığından bahsedeceksin, dağların doruklarından bahsedeceksin. Bize bir manzara, bir yer, bir şey anlatman gerekiyor. Burada betimleyici anlatım da yok. Doğru cevabım A seçeneğidir. 13 numaralı sorumuz 5 puan değerinde. Aşağıdaki paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır diyor. Bakalım. Beyni en hızlı körelten şeyin aşırı televizyon izlemek olduğunu biliyor muydunuz? Alman Beyin Antrenman Kurumu Başkanı Profesör Ben Fischer diyor ki, yukarıdaki cümlesine bir tanık göstermiyor mu? 2 saat televizyon seyretmek suretiyle beynin uyarımdan yoksun bırakılmasının beyinde oluşturduğu tembelliği gidermek için bir hafta zihin egzersizi yapmak gerekir. Düşünsenize, güzel bir bilgi öğrendik. 2 saatlik televizyon izlemeden eğer aklının geriye gelmesini istiyorsan bir hafta boyunca zihin egzersizi atıyorum işte bulmaca tarzı şeyleri çözmen <laughs> gerekir diyor bize. Çocuklar ortaya bir şey atmış ve bunu da tanık göstererek doğruluğunu savunmuş. Doğru cevabım C seçeneğidir. 14 numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil gerçekleşmemiş niyet anlamı katmıştır bakalım. Uyumadan önce mutlaka süt içerdi. Bu süt içme eyleminin gerçekleştiğini görüyorum. Eledim A seçeneğini. Bugün kütüphaneye gidecektik. Sanki bir şey olmuş da gitmemiş gibi. Niyetlenmiş ama sanki ben bu anlamdan gitmediklerini anlıyorum. Burada gerçekleşmemiş bir niyet var. Doğru cevabım B seçeneği.
15 numaralı sorumuz 5 puan değerinde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Çocuklar, ek fiillerin iki türlü görevi var. Birincisi isim soylu sözcüklere gelerek bunları yüklem yaparlar. İkincisi de basit zamanlı kipleri birleşik zamanlı yaparlar. Bunları şimdi çıkartmaya çalışalım. Tabi burada hangisi isim hangisi fiil de ona da bakmak gerekiyor. Özellikle çok şaibeli bir soru, seçenekler verilmiş. Buna dikkat edeceğiz. Elindeki çok güzel kokan bir güldü. Burada gülmek fiil değildir sevgili öğrencim. İsim soyludur. Dikkat et lütfen buna. Hani gülmek eylemi yok burada. Gül, çiçek olan gülden bahsediyor. Dolayısıyla buradaki ek fiilin görevi isimlere gelen ek fiildir. Burası kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer idi. Yer kelimesi burada yemek olarak düşünme, yermek olarak da düşünme. Bir yerden bahsediyor. İsimdir. İsim soylara gelerek onları yüklem yapmıştır. O herkesin beğenisini kazanmış bir yazardı. Yazmak eylemini düşünme. Türemiş bir fiil var orada. Yazmaktan yazar olmuş. Dolayısıyla yazar kelimesi burada isimdir. İsimleri yüklem yapmak için kullanılmıştır buradaki ek fiil. Ama buradaki D seçeneğine baktığımda Hülya annesini her gün mutlaka arardı. Kelimenin kökü ara. Aramak burada fiildir. R harfi nedir burada? Arar. Her zaman arardı. Yani geniş zamandır sevgili öğrencim. Ne oldu? Geniş zaman, bir de d ek fiili geldi. İkisi birlikte birleşik zamanlı oldular. Geniş zamanın hikayesi oldu. Yani buradaki ek fiilin görevi eklendiği basit kipi birleşik yapılı kipe çeviriyor. Yukarıdakilerinden farklıdır. Doğru cevabım D seçeneği. 5 puan değerindeki bir diğer sorumuz, aşağıdaki boşluklara uygun noktalama işaretlerini yazınız diyor bize. Hemen bakalım. Kusursuzluğun ulaşılması gereken son hedef diye algılanması ne derece doğru? Kusursuzluğun virgül ulaşılması gereken son hedef diye algılanması ne derece doğru? Burada bir soru cümlesi var. Soru işaretini ekledim. Gerçekten kendimizi aşmamız virgül, bu arada işaretten sonra gelen kelimenin ilk harfindeki büyük müdür küçük müdür, bu da sana çok güzel ipucular verir. Bütün kusurlarımızdan kurtulmakla mı mümkün? Soru sormuş, soru işaretini hemen ekleyelim. Yoksa bizim biz olmamızda kusurlarımızın da mı payı var? Yine soru sormuş. O zaman yine soru işaretini getirmem gerekiyor. 17 numaralı sorumuz, pandemi sürecinde en çok ne yapmayı özlediniz sorusuyla ilgili bir şiir ya da bir paragraf yazınız diyor. Çocuklar burada 3-4 satırdan oluşan bir paragraf belirtebilirsin. Şimdi burada dikkat edecek yerler var. Mesela 10 puan değerinde. Ya buraya ne yazarsan yaz, başlığı koyduğunda 2 puan alıyorsun. Tabii ben ne yazacağını bilemem burada. Seni de kısıtlamak istemiyorum. Sana kalmış artık orası. Ama başlığı yazmayı unutma lütfen. Bir yazının bir başlığı olmak zorunda. Hani başlığı yazmadığında 2 puanın gidiyor.
Yazım ve noktalamalara da dikkat et. 3 puanı da öyle alıyorsun. Yani yazdıkların saçma bile olsa başlık mı var? Var. Yazım ve noktalama doğru mu? Güzel yazmış mısın? 5 puanı kafadan alıyorsun. Buna lütfen dikkat et. Gerisi de senin artık hayal dünyana kalmış. İçerinde ne yaşamışsın pandemi sürecinde ona kalmış. Güzel güzel cümleler kurarsan oradan da ben eksiksiz bir şekilde 5 puan alacağını düşünüyorum. Sevgili öğrencim, yazılım sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, diğer hesaplardan da bizi takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.